Evet, altın madeni arayan arkadaşlar, altın madenini bulmak istiyorsanız böyle kuarsit yapılı malzemelere ulaşmanız gerekir. Ve bunlardaki altın yapısı böyle zerrecik miktarındadır. Gözle görmek mümkün değildir. Şu elimdeki gördüğünüz büyüteç dahi onu göstermekte çok zorluk çeker. Bunun ancak şu lüp kısmı gösterebilir. Çok küçük zerrecikler halinde altın bu tür kuarsitleşmiş yapılarda bulunur. Bakın, yapıyı in-, iyice görün, yapıyı iyice görün. Buralarda bu tür yapıları gördüğünüz zaman altın madeni arayanlar bunlar da bu tür altını görmesi mümkündür. Fakat gözle görme şansına sahip değildir. Yani böyle tamamen artık altere olmaya başlamış e, kuarsit yapılarda elimle böyle kırma imkanım da vardır. Şöyle öğütürüm bunları. Bakın böyle şey yapıyor. Artık tamamen aşınmaya uğramıştır. Ve bunlar da altın denen unsur elementi bulma şansınız olabilir. Yani tabii ki bu olay e, noktacık, zerrecik halinde olduğu için yani kayda değer mi, değmez mi? O sizin takdirinizde olur. İşte bu şekilde artık bu tepe tamamen çökelim yapı altere haline geliyor. Altın madeni arayanlar bu videoya bakaraktan kendilerine bir yol haritası çizsinler. Yoksa altın böyle külçe külçe, damar damar oluşmaz. Bu tür şeyler nokta nokta olur. İşte görüyorsunuz. Yani kademeli kademeli jeokimyasal bir bozunuma uğramış kuarsit yapı. Yaprak yaprak çökelmeye başlıyor. Ve nihayetinde toprak olacak bunlar. Ha, elinizde de böyle bir lüp gibi bir alet bulundurun ki noktacık, tanecik, zerrecik altınları görebilme imkanınız olsun.